Hepinize ve herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuncakları göstermeye başlayalım. Ses şarkına benzer bir oyuncak. Böyle tutunca böyle bir oyuncak. Bir de şu var. Böyle yapınca değişiyor. Şimdi yumurtaya geçti.
Bakalım yumurtada neler var.
Şunu bir düzelteyim. Şimdi bundan başlayacağız çünkü.
Birazcık yaklaştır arkadaşlara, döndür. Tamam, o kadar da değil, uzaklaştır.
Böyle.
Gördüler.
Şimdi bir de böyle bir şeyimiz var.
Bu düdük mü abi? Bir çal bakayım bir.
Çalamıyorum ki.
Aa! Arkadaşlar düdük ama onu yapması lazım.
Evet, onun için ip lazım.
Birazcık şu tarafa geç abicim.
Ama biz ip buluruz mutlaka.
Evet. Çıkartmaları nereye yapıştıracaksın?
Aa, bu çıktı.
Bak Rabi, sobanın yanına da yapıştırabilirsin istersen bir tanesini. Çok güzel gözükebilir.
Ben o küçük şeyleri belki odamın kapısına ya da başka bir yere süs olarak yapıştırabilirim.
Hayır. Tek bir tanesini abicim.
Abi çok güzel bir şey geldi.
Ha, tamam. Arkadaşlar yılbaşı ağacımız var da ona koy. Daha sonra gösteririz.
Evet, aslında gösterebilirim.
Birazcık şu tarafa geç. Rabişim.
Ama burada şeker de var. Ben bunu kızımın eline veririm diye düşündüm.
Abicim bak şu sobanın bak bir yerine seç. Bir tane ya alt tarafı. Bir taneden bir şey olmaz bence arkadaşlar. Öyle değil mi? Paylaşmak güzeldir.
Tamam.
Küçük bir şey seç. Öyle çok büyük bir şey seçme.
Mesela bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu veriyorum.
Tamam, oraya bırak abicim.
Mesela şuraya yapıştıralım.
Tamam, bırak oraya, yapıştır, bastır. Çok tatlı oldu.
Bence çok güzel oldu.
Tamam, birazcık şu tarafa kay. Evet.
Abi sana bir şey göstereceğim.
Dinliyorum. O ne?
Ojelerim var. Böyle yapınca gözükmüyor, böyle yapınca gözüküyor.
Aa, arkadaşlara göster istersen.
Arkadaşlar böyle ojelerim var da böyle yapınca göstermiyor, böyle yapınca gösteriyor.
Şöyle yap. Bakın parlıyor, gördünüz mü? Diğer elinde var mı?
Diğer elimde de var ama bacaklarıma süremedik.
Bakın arkadaşlar bu da var. Bu şey ama dönüyor da bunun ipi yok. Şeyi yok işte, onu kaybettik biz.
Evet, siz de şarkına benziyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuz bu kadardı.
Tamam o zaman. Beğenmeyi unutmasınlar değil mi abi?
Ben arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Tamam o zaman. El sağlık. Bu arada yılbaşı ağacını gösterelim mi? Video bitmeden önce.
Bence gösterelim.
Tamamdır. Bir gösterelim.
Böyle. Bakın.
Bir dakika.
Hatta ben elimde tutayım. Olur mu?
Ne?
Ben elimde tutayım.
Dur ben gösterdim. Bakın. Rabiş az önce bunu yapıştırdı.
Belki şunu böyle tepesine yapıştırsaydık daha güzel olabilirdi.
Evet. O zaman görüşürüz.